on altıncı yüzyıl Avrupa'sı reform hareketlerinin en sert dönemlerinden birini yaşıyordu. Bu dönemde İspanyol bir hekim, ilahiyatçı ve düşünür Michael Servetus, Hristiyanlığın temel inancı olan teslis yani baba, oğul, kutsal ruh öğretisine karşı çıktı. Ona göre Tanrı üç varlık değil, tek bir özdü. Servetus bu görüşlerini bin beş yüz elli üçte yayımladığı Christianismi Restitutio adlı kitabında anlattı. Ancak bu fikir dönemin dini otoriteleri tarafından sapkınlık olarak görüldü. Önce Katolik Engizisyonu tarafından tutuklandı, ardından bir yolunu bulup Cenevre'ye kaçtı. Fakat orada da Protestan lider John Calvin tarafından ihbar edilip yargılandı. yirmi yedi Ekim bin beş yüz elli üçte Cenevre'de şehir meydanında yakılarak idam edildi. Rivayete göre elinde iki kitap vardı. Biri İncil, diğeri kendi eseri. Ölmeden önce şu cümleyi söylediği aktarılır. Gerçek ateşle yanmaz. Bugün Servetus, özgür düşüncenin ve vicdan hürriyetinin sembollerinden biri olarak anılıyor.